Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve canım kanki Tom Sofya ile birlikte e, Japonya'dan getirdiğim abur cuburları deniyoruz. Bir türlü konuşamadım. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. E, ilk neyle başlayalım sence? Bilmiyorum, gel bakalım. Burası boş zaten arkadaşlar. Burada sürpriz bir şey göstereceğim e, e, sonunda sizlere. Şöyle küçük sosislerimiz var. Oha lan, çok tatlılar. Arkadaşlar ben e, şu acayip sütü getirmeyi unuttum. O yüzden e, şey videoyu durdurdum ve sütü getirdim. Bu arada konuşma şeysini açamıyorum çünkü e, videoya ses gelmiyor o zaman. Bir dakika. Heh, tamam. İlk sosislerden mi başlayalım? Bence de öyle yapalım. Tamam arkadaşlar, ben bunları e, nereden almıştım? Neyse, Japonya'dan aldım işte ya. Nereden alabilirim ama oradan nereden aldığımın ismini unuttum şu an. Bir de şöyle bir e, mavimsi morumsu tuzumuz var. Onu da sen al kanka. Onu da üstüne dökünce böyle daha lezzetli oluyormuş. Şimdi e, deneyeceğiz. Şunu kapatalım, erimesinler. Ha. Şöyle. Ay, yanlış mı oturduk? Ay neyse, bir şey olmaz. Ee, şimdi mor tuzu al sen kendininkine ek böyle. Ek. <laughs> Serp şimdi. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. İçeride ses vardı, ben de mutfağa gelmek zorunda kaldım. Şöyle siz şurada izleyin bizi çünkü koyamıyorum ha. Böyle ben de tuz serpiştirdim. Şimdi şurada dursun. Ben ilk tadına bakacağım. Oha, çok güzel. Çok güzel. Dur ben de bakacağım. Ay çiçek. Heh. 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 Ay o kadar güzel ki anlatamam. Bence bu normal sosisli değil. Yani acayip bir sosis ya bu. Ay evet, çok güzel. Hmm. Neyse o zaman e, diğer abur cubura geçelim. Elimde de abur vardı. Heh. Şimdi o zaman ben getiriyorum. Bunu kapat ya. Ee, şans kurabiyesiyle o zaman devam edelim. Evet, şans kurabiyesi getirdim. Onlar Kore'de miydi bilmiyorum ama işte ben de buldum, Japonya'da getirdim. O zaman açalım. Lucky diyor. Lucky'nin anlamını şu anda unuttum. Biliyordum ama unuttum. Unuttum. Kanka biz bunların tadına bakmadık. Aa.
Aslında ben baktım. Ya benim de ağzıma sıçradı biraz şöyle açar açmaz tak diye. Güzel böyle, yani söylenmez yaşanır bir tadı var. Evet böyle acayip, bilmiyorum, çok güzel ama. Hmm, şekerimsi bir tadı var ama çok güzel yani. Bir dakika, video kaç dakika ona bakmam lazım. Hem üç dakika olmuş, tamam. Ama bakmazsam olmuyor çünkü çok uzun oluyor. Heh. O zaman e, şöyle şans demekti galiba. Yok, şans değil. Bir şeydi ama unuttum. Öyle bir şeydi. Neyse, şöyle meyvelerimiz var. Hep ikişer tane. Şimdi onlardan deneyeceğiz ve yanına şundan içmek istiyorum ama tatları birbirine karışır mı? Bilmiyorum. Neyse. O yüzden tek deneyeceğim. Ay, tablet kaydı. Heh. Al kanka sen bunu. Buna da mor tuz ekleyebiliriz. Ben bir mor tuz ekleyeceğim. Tadı güzel olmazsa direkt deneyeceğim. Şöyle. Böyle bunların adını tam bilmiyorum. Bonbon meyvesi galiba. Ay evet. Şöyle bir bakayım. Ay bir ekşimsi ama ay kötü bu. Ben de bakayım. Ay ne kötüsü, çok güzel. Güzel mi hakikaten? Ay ben çok beğendim. Ben hiç beğenmedim. Sen mor tuz ekledin mi? Aha. Ben eklemedim galiba. Ama hatırlamıyorum. B on ikiye baktırmam lazım. Dur neyse ben tekrar bir ekleyeyim. Bakayım. Iy, evet böyle kötüymüş. Hmm, yiyelim. Mor tuzsuz daha güzel, evet. Dur diğerini de ben getireyim. Bununla devam edelim mi? Yok kanka, meyvelerden devam edelim. Tamam. Morları getireyim ben de. Şöyle bunlara mor tuz eklemeyin dediler. Çünkü mor tuz zaten bundan yapılıyormuş. Aa. <laughs> Neyse bakacağım tadına. Ay çok acayip bir tadı var ama yani ekşi de değil. Hafif acımsıtırak ama böyle bilmiyorum. Allah Allah. Bir greyfurt bir de kapya biber karışımı gibi. Iy. Evet ya, bu meyvelerin neden hiçbiri güzel değil. <laughs> Neyse dur bakayım ben getireyim diğerini yine. Aa yedim yanlışlıkla. Ay neyse dur sen bunu al kanka. Tadı güzel bak bunun. Eriğe benziyor. Mutant erik. <laughs> Bakayım ben de. Hmm, güzel. Tamam dur, diğerini de sen getir. Şimdi aa biz Bonibon'u yemeyi unuttuk. Bu M and M gibi ama değil. M and M. Ee, şöyle bir bakalım tadına. Hmm. Bunun içinde çikolata yok ki, erimiş şeker var. Aa, drajeli mi? Draje ve erimiş şeker galiba. Aa evet. Aa. <laughs> Dur ben getireyim. Arkadaşlar bu arada sona çok güzel bir şey sakladım. Neyse şimdi şu sütü deneyelim. Ee, bunu da aç kapat aç kapat bozuldu. Aa dur, bardakları getir. Bu süt acayip dediler. Normal sarı değil dediler. Hakikaten değil. Sarı değil bu süt. Sarı değil. <laughs> Beyaz değil. Sarı deyip durmuşum ya şeyden. Gözlerim kamaştı. Güneş sarı, çaydanlık sarı, buzdolabı sarı. Ay gözlerim kamaştı. Iı, İğrenç bir şey bu. O kadar kötü ki. Anlatamam. Ay ben kusmaya gideceğim. Ay tuvaleti tasarlamamışım. Dur kusmayayım. Bakayım. Ee, bu ne be? İğrenç. İğrenç ötesi bir şey bu. Evet bu arada. Iy. Iy, bunu nasıl içiyorsunuz siz? Japonya'ya sesleniyorum. Ne olur midenizi yıkatın. Bu ne? Ee. Şurada dursunlar, sonra yıkarız. Neyse düzel düzel kalk. <laughs> Düzel düzel. Ay bunu direkt çöpe at. Ay çöp yok. Bir dakika çöp alalım. Çöp çöp çöp. Bu arada videoyu şey yap, bölüp çöp almam şaka mı? Hı. Tamam işte o can alıcı şey. Direkt böyle bu Japonya'nın başkentinden aldım. Japonya'nın başkenti Tokyo muydu lan? Hatırlamıyorum. Oha, Japonya'nın başkentini unuttum. Bir dakika şimdi içiriyorum ama siz döküyormuş gibi farz edin. Neyse. Dök böyle pembe asitli bir şey bu. Fanta'ya benziyor. Sarı kola. Neyse. Güzelse bunu atmayalım çünkü güzele benziyor. Ay sandalye gıcırdı. Ay bu güzelmiş ha. Hmm. Bakayım. Ay hakikaten çok güzel. Dur bakalım. Onları koy şimdi.
Evet, şimdi de başka başka şeyler deneyeceğiz. Kanka bir gel, ne oldu? Şimdi e, en can alıcı yere geliyoruz. Bu bir sihir gibi bir şey yani. Allah Allah. Ver bakayım ne sihriymiş bu. Şimdi buradaki Sanrio karakterlerinden bir tanesini seç. Ben hep Hello Kitty'ciyim. Hello Kitty nerede? Hı, tamam Hello Kitty. Ya. Neyse ben de Cinnamoroll alayım. Neyse onları da sonra yaparız. Sonra. Sonra yaparız. Şimdi bunları alıp buzluğa koyacağız. Ne? Evet buzluğa koyacağız kanka, ben senden daha iyi biliyorum. Hı. Şimdi buzluğa koyacağız ve birkaç e, saat bekleyecek bunlar. Sonrasında bu kabı yırtılıyormuş, dondurmaya dönüşüyorlarmış. Oha. Bir dakika bir yudum alayım. Uf, çok güzel ama çok şekerli. Dur ben de bakayım. Hmm, evet çok güzel. Benimki o kadar şekerli değil. Benim üstünde yazıyor zaten şekerli diye. Neyse o zaman e, şimdi biz bunları donduralım ve gelelim. Evet biz şimdi geldik. Yani inşallah donmuşlardır çünkü iki üç saat falan oldu. Biz bayağı muhabbete kapıldık. Oha ya çok güzel. Oh wow. Çok güzel. Al sen bunu. Aa, bu Cinnamoroll mu? Hayır ya, bu Cinnamoroll değil. Ay çok güzel olmuşlar. Ay çok güzel. Dokuşturalım. <laughs> Dur bakayım tadına. Oha çok güzel. Ay dünyada yediğim en güzel şey bu olabilir. Ey, evet inşallah bu çocuklar videoyu görmez. İnşallah bu çocuklar. <laughs> O nasıl bir sesti ya? Bir dakika bir şey göstermek istiyorum. Sese bakar mısınız? Az önce çıkan ses duydunuz mu bilmiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi e, en sonuncu burada bir şey kalmadı. Bunu da denedik zaten, ben bunu eve götürürüm. Ben götüreceğim. Hayır ben. Neyse. Bir şey kaldı mı diye bakalım. Kalmadı galiba. Ha yok, var var, gözümün önünde ben görmüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi en son olarak e, Japonya'dan getirdiğim pamuk şeker makinesini deneyelim. Ben aldım, sen de al. Ya benimki pembe. Ya benimki neden kırmızı? Dur bir tane daha yapalım, o ne olacak? Aa, mavi oldu. Bir dakika.
Bir tane daha yapmak istiyorum. Doyumsuzum çünkü. Bu da pembe. Mavi de çok güzel. Ay. Hmm, ben iki tane yiyeceğim. Ben bir tane. Neyse şimdi yiyelim. Bir tane şüpheli. Neyse. Bu çok güzel, kabıyla yedim. Kanka niye kabıyla yiyorsun lan ben? Neyse. <laughs> Kabının da tadı çok güzel. Ne? Ay video bu kadar olsun. Kanka video sahibi benim, bana verir misin? Aha Allah Allah. Aa. Haydi kardeş, haydi kardeş. <laughs> Neyse ben şunu cepleyeyim. Ya. Mor tuzu da alayım. Gerçi onun tadı kötüydü böyle. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Görüşemedik. Bir dakika, videoyu kapatmadım. Kapatamadım.